İyi misin? Seninle gurur duyuyorum Şerif. Başka biri olsaydı çoktan konuşmuştu.
Umarım bu kalıcı değildir.
Yıldız kumandadan hala ses yok. Uzay istasyonu o kadar da uzak değil aslında.
Kapı açık. Özgürüz.
Woody, dışarıda ne olduğunu bilmiyoruz.
Ben sana ne olduğunu... Oh. Bizi yiyecekler Buzz, çabuk bir şeyler yap.
Gözlerini koru. Çalışmıyor. Çıkmadan doldurmuştum. Saatlerce sürmeliydi.
Seni salak, sen bir oyuncaksın. Karate vuruşunu kullan.
Hey hey hey! Dur dur, bunu nasıl yapıyorsun?
Yolu açın.
Kes şunu.
Geri çekilin vahşiler, geri çekilin.
Woody, kes şunu.
Üzgünüm çocuklar ama yemek iptal. Evim gibisi yok, evim gibisi yok, evim gibisi yok. <laughs> Evim gibisi yok.
Bir hata daha yaparsan kovboy bizi öldürteceksin.
Sakın bir daha bana ne yapacağımı söyleme.
Şşş.
Hadi Bozay, hadi makineyi çalıştırmalıyız.
Ayrılalım. Yıldız kumanda. Evet.
Buzz Işık Yılı cevap veriyor. Sizi duyuyorum.
Keşfedilmemiş uzayda gizli bir görevim var. Keşfedilmemiş uzayda gizli bir görevim var. Sonsuzluk ve ötesi.
Sen bir oyuncaksın, uçamazsın.
Sonsuzluk ve ötesi.
Ee, bayağı ortalık sakin. Buzz neredesin?
Terk edilmiş uzayda bir görevim var.
Öyle mi? Çok ilginç. Biraz çay alır mıydınız Bayan Nesbit?
<gasps> Buzz.
Son anda bize katılabilmeniz ne kadar güzel.
Oh yo yo.
Ne güzel bir şapka bu Bayan Nesbit. Başınıza da çok güzel oturdu.
<clears throat> Hanna. Hanna. Kızım.
Anne, özür dilerim hanımlar. Birazdan dönerim. Ne var anne? Anne neredesin?
Buzz. Hey. Hey Buzz, iyi misin?
Gitti! Hepsi gitti! Her şeyim gitti. Babali babali güle.
Ne oldu sana?
Bir dakika önce bütün galaksiyi savunuyorsun, sonra bir bakmışsın kendini çay yudumlarken buluyorsun. Mario Antonelli ve kız kardeşiyle.
Aa, bence bugün yeterince çay içtin Buzz. Hadi gidelim buradan ha.
Anlamıyor musun? Şapkama baksana. Ben bayan bekledim. <laughs>
Kes artık Buzz, kes artık. Duymuyor musun? Kes dedim sana.
Ben ben e, özür dilerim. E, ben sen haklısın. Biraz moralim bozuk o kadar. E, ben bunu atlatırım. Oo, ben adi bir kopyayım.
Şşş, sessiz ol Buzz, sessiz ol.
Bana bak, pencereden bile uçamıyorum. Ama şapka bana yakıştı. Yakıştı değil mi? Söylesene.
Pencereden mi Buzz, sen bir dahisin.
Benim bütün hayatım. Hadi.
Hadi buradan.
Üniversite yıllarım boşa gitti.